Bir iki tane çekelim, iyi çıkan olur, kötü çıkan olur, değerlendiririz yani.
Evet, gerçekten var. Hakikaten şu an Antalya aynı üzerdeler ya.
Çekilebilecek hepsini. Az daha aşağı indir. Az daha aşağı indiremiyor musun?
Abi indiririm, sıkıntı yok da. Biraz aşağı bak.
Helikopter
Öncelikle herkese hayırlı yolculuklar diliyorum. Malum Türkiye'nin önemli turizm merkezlerinden biri olan Muğla ili sınırları içerisindesiniz. Bayram tatilinin de etkisiyle güzergahlarımız yoğun, araç trafiği var. Bu konuda siz yolcularımıza düşen en büyük sorumluluk emniyet kemerlerinizin varış süresi boyunca takılı konumda olmasıdır. Bu konuda bu dikkatli uyarılarımızı dikkate alırsanız seviniriz. Meydana gelen otobüs kazalarının yaşanan ölüm ve yaralanma olaylarının büyük çoğunluğu kaza esnasında emniyet kemeri takmayan yolcuların savrulmanın etkisiyle otobüsten fırlamaları sonucu meydana gelmektedir. Bu konudaki uyarılarımızı dikkate almanız dileğiyle Muğla İl Emniyet Müdürlüğü olarak hayırlı yolculuklar ve hayırlı bayramlar diliyoruz.
Teşekkür.
Efendim? He? Şey.